Seldanın Yemek Tarifleri kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle yufka nasıl açılır, tüm püf noktasıyla, tüm detayıyla sizlerle yufkamı hazırladım. Dilerseniz bu güzel yufka nasıl açılmış, buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Hamurumuzun malzemelerini hazırladık. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Öncelikle birer su bardağı, bir su bardağı sütümüz ılık, bir su bardağı suyumuz ılık olacak. iki yüz milimlik e, su bardağı ölçüsü standart ölçülerim. Şöyle bir tatlı kaşığı toz mayamı ekledim. Dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzumu sonrasında ilave edeceğim. Mayamız bir çözülsün. Bugün sizlere yufka nasıl açılır detaylı bir şekilde yakın çekim yufka açımını göstereceğim. Güzel bir yufka açmanın sırrı hamuruna şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Güzel bir yufka açmak istiyorsak özellikle yakından çektim. Sizlere detaylı bir şekilde yufka açmanın sırrını göstereceğim. Hemen bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurma işlemine geçtim. Toplamda beş su bardağı un kullanacağım. Unun miktarı bir iki yemek kaşığı eksik, bir iki yemek kaşığı fazla olabilir. Unun kalitesinden, markasından fark edebilir. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu sekiz on dakika yoğurdum. Bu şekilde pürüzsüz, tezgaha yapışmayan, sert olmayan bir hamur elde ettik. Yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı ununuzu ekleyin ve sürekli yoğurun. Bakın, yumuşak, ne tezgah ne de elimize yapışıyor. Hemen hızlıca Un miktarı tariflerde birebir asla tutmaz. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Herkesin kullandığı un markası farklı. Önemli olan unun ölçüsü değil. En fazla yarım bardak, iki yemek kaşığı eksik, iki yemek kaşığı fazla fark eder. En fazla o kadar fark eder. Ama birebir un miktarı tutmaz. Bezelerimizin üzerini poşet yardımıyla kapatalım. Tezgahımızın üzerinde bir on beş dakika mutlaka dinlendirelim. Bezelerimiz dinlendi. Yufkamızı açmışken bir tepside börek hazırlayacağım. Hemen böreğim için şöyle yüz gram tereyağımı erittim. Erimiş olan tereyağımın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ilımaya bırakıyorum. Hemen hızlıca bir patates püresi hazırladım. üç adet patatesimi kabuklarını soydum, haşladım güzelce. İçerisine çeyrek çay bardağı şöyle kıvam alıncaya kadar süt ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Birazcık da kaşar ekledim içerisine, lezzetli olsun diye. Hemen iç harcımız da hazır. Yufkayı açmışken böreğimizi de hazırlayalım. Şöyle hamurumuzun güzelliğine bir bakın. Hamurumuz güzelce dinlenmiş. Kıvamı tam da bu şekilde olacak. Bakın. Şöyle hemen şöyle altına ununu serpelim. Diğer bezelerimizin üzeri kuruma yapmasın. Üzerini kapatalım. Üzeri kuruma yaparsa oradan yufkalarımız yırtılma yapar. Gönlü güzel. Bacılarım, kardeşlerim, elimden geldiğince detaylı tariflerimi hazırlamaya çok emek veriyorum. Öncelikle merdane yardımıyla altına üstüne unumuzu serpelim yufkamızın, alt üst çevirerek merdane yardımıyla inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ununu içerisine güzel çekmesini sağlayalım. Bu şekilde yufkamız kurusun ki yapışma yapmasın. Açıldığında da üzerinde un kalmasın. İlk aşamada ununu güzel bol verirseniz ayarında, sonrasında sonuç güzel oluyor. Şöyle kenarlarına hafifçe un serptim. Yufkamız açıldığında da unsuz bir yufka olması gerekiyor. Güzel bir sonuç alabilmek için. Sadece bu işlemi yapacağız. Elimizi oklavanın üzerinde gezdireceğiz.
Şöyle hafifçe yufkamızın kenarlarına un serpeceğiz. Sararken yufkayı sıkı saralım. Bu şekilde sıkı sararsanız kenarları marullaşma yapmaz yufkamızın. Gördüğünüz gibi her yeri aynı şekilde açılıyor. Elimizin ağırlığını da vermeyelim. Yufkamızın üzerine şu şekilde sıkıca saralım. Elimizi kenarlara götürürken hafif bir ağırlık verelim. Ama çok bir ağırlık vermeyin, yufkanız yapışır. Bir de yufka açarken e, hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Yufkadan korkmayın, hamurdan. Hamur bizden korksun. Şöyle seri bir şekilde şu kenarlarına hafifçe tekrardan un serptim ve şimdi yufkamızı açmaya devam ediyorum. Herkes yufka açabilir. Bu şekilde sürekli saat yönünde yufkayı çevirin ki her tarafı, tüm kenarlar eşit açılsın. Şöyle asla un kalmadı. Bir de oklavaya sardığımızda çok seri hareket edelim. Gördüğünüz gibi bakın birazcık daha kalsa yapışıp yırtılacak. Eğer seri hareket edersek ne yapışma olur ne de yırtılma olur. Şöyle güzel bir yufka. Dilerseniz çok daha ince de hazırlayabilirsiniz. Bu kadar yufka açmak kolay. Hemen fırçamı aldım. Açmış olduğum yufkamızı hızlıca hemen böreğimizi hazırlayalım. Şöyle güzel bir üçgen börek hazırlayacağım. Evde börek hazırlamak bu kadar kolay. Şöyle orta kısmından kestim. Şu şekilde kapattım. Tekrardan yağlayacağım. Güzel bir sonuç. Tel tel börek hazırlamak istiyorsanız mutlaka her katını yağlayın tereyağı sıvı yağ karışımıyla. Her katını yağlayın ki kat kat tel tel olsun. Şöyle üçe kapattım. Bu şekilde kapattım.
Azar azar yağlayın ama mutlaka her yerine yağın gelmesini sağlayın. Şöyle tam ortadan göz kararı şöyle patates püremizi alalım. Şöyle dolu dolu hemen hemen bir yemek kaşığı kadar şöyle patates püremizi alalım. Hemen almış olduğum şöyle şu şekilde ucunu kapatalım ve şu uç kısmını, böreğimiz hazır. Dilediğiniz e, şekli verebilirsiniz. Bu yufkada hazırlamış olduğunuz börekte. Şöyle hemen uç kısmını kapatalım ve böreğimiz hazır. Şu şekilde. Şöyle önce şu uç kısmını hafifçe kapatalım. Börek hazırlamak bu kadar kolay. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hemen şöyle böreğimizi şu şekilde yerleştirelim. Böreğimiz hazır. Son yufkamızı da yağlama işlemine geçtim.
Elimden geldiğince püf noktalarıyla, detayıyla sizlere yufka açmanın püf noktalarını tüm detayıyla göstermeye çalıştım. Eliniz alışıyor, bir kere hazırlayın. Bir keresinde çok iyi olmaz, ikincisinde biraz daha iyi olur, üçüncüsünde inanın çok daha güzel olur. Önemli olan sadece başlamak. Dışarıdan hazır almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Evde de güzel tarifler hazırlayabiliriz. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. Tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı sıvı yağ karışımım arttı. Böreğimin üzerine süreceğim karışıma ekledim. Kesinlikle hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Şöyle tam ortadan keselim. Patates püremizi de hızlıca hazırlayalım. Bir tepsi börek hazırlamak bu kadar kolay. Şöyle üçgen bir börek hazırladım. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu şekilde önce bir tarafa, sonra diğer tarafa şöyle tersten şeklini veremeyeceğim. O yüzden yufkamı çevirdim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle hazırlamaya inanın çok emek veriyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Abone olmak, yorum yapmak tamamen ücretsiz. Bunu da buradan belirtmek istedim. Bir tepsilik böreğimiz hazır. Şöyle çapraz böreğimizi bu şekilde dizersek tam bir tepsi. Hemen burada bir yemek kaşığı sıvı yağımız. Eğer ki tereyağınız artmamış ise bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyin. Benim tereyağı sıvı yağ karışımım birazcık artmıştı. Ben onu kullandım. Bir yemek kaşığı sıvı yağımız. Dolu dolu bir yemek kaşığı süt ekledim. Bir tane de yumurtamızın sarısını, beyazını kullanmadım.
Şöyle tel tel ayrılan güzel bir börek hazırlayacağız. Kat aralıkları birbirine yapışmadan kat aralıklarını sayabileceğiniz güzel bir patates püreli börek hazırlayacağız. Şöyle her yerine sosumuzu sürelim ki yufkamız kuru kalmasın, pişerken güzel pişsin. Sosumuzun tamamını şöyle böreğimize ekliyoruz. Dilerseniz çörek otu, dilerseniz sade de sürebilirsiniz fırına. Ben susam tercih ettim. Damak tadınıza göre üzerini sade de fırına gönderebilirsiniz. yüz doksan dereceye önceden ısınmış alt üst ayarda yüz doksan dereceye böreğimi gönderiyorum. Üzeri kabarıp üzeri beneklenmeye başladığı anda yüz seksen dereceye alıyorum. Güzelce pişinceye kadar altı üstü alt üst ayarda sıcak fırına pişmeye gönderiyorum. Şöyle böreğimiz fırından çıktı. Çıtır çıtır, pul pul dökülen harika bir börek. Şöyle fazla parçalamamı istemiyorsunuz ama gönlü güzel bacılarım, sizlere detaylı göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız yufkamızın inceliğine? İçi dışı şöyle altı üstü çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Patates püreli böreğimiz hazır. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. Diğer sayfalarımı takipte kalın. Hoşça kalın.